Arkadaşlar merhaba. Yine bir 5 tane şanslı kasa videosundayız. Bakalım 5 tane yine. Ne diyoruz? 100 lira fazlasına, 600 liraya razıyız. 23, 39, 17, 32, 21, 27, 2, 20, 39 çıktı. 100 lira. 15. Bonus boş. Allah bilir bundan 100 lira çıktı ya, diğerleri boştur. 24, 26, 18, 39, 37, 12, 31, 14, 35, 8. Bu boş. Tahmin edebiliyoruz ya, bunlar boş. 13, 12, 26, 35, 40, 14, 19, 20, 17, 21. Evet, bu da boş. 4, 12, 26, 25, 6, 39, 21, 13, 29, 16. Bu da boş. 23, 9, 26, 37, 33, 34, 2, 32, 13, 19. Evet, bu da boş. Ne dedik? 4'ü de boş. Sadece buradan 100 lira ikramiye bulduk arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.